Bugün Dubai'ye gidiyoruz. Dubai gezimiz başlasın.
Dubai Habibi, Habibi.
Habibi come to Dubai.
You say that uh, money cannot buy happiness? Hey, Habibi, come to Dubai.
V I P Lounge'a giriyoruz. Açık büfe.
Açık büfede yemeğimizi yiyeceğiz. Çünkü beleş bir girişimiz var bizim oraya. Şu anda lounge'lara giriş için biletlerimizi aldık.
Q R kodumuz var.
Şimdi giriyoruz. En sevdiğim.
En sevdiğim. Harika.
Mac and cheese ve pilavımızı aldık.
Ben de böyle bir tabak yaptım. Efe ile şimdi salonun diğer tarafına geldik ve Efe bize sihir yapacak.
Sihir yapacağım. Kahvelerimizi aldık.
Efe'yi izliyoruz.
Telefonunuzun şarjı mı bitti? Şuraya geliyorsun, şarj ediyorsun kardeşim.
Başka?
Kimse yapamaz.
Bu kadardı. Sihirimiz.
Kahvelerimiz.
Az önce fare çıktı bir yerden. Nerede ya? Aha.
Kaçtı. Çektin mi?
Gördüm. Allah belanı vermesin ya.
Böyle bir yerde fare mi olur ya? Ne gibi?
Git git hoca git ya. Bu ne oğlum? Rezillik. Bir puan.
Bir puan tabii ya. Tabii ki de bir puan oğlum.
And second right. Abi matematik işlemi yapıyor herhalde ya.
Ha, yatmalı yer var. Matematik işlemi yapan abi. Gel tanıtalım.
Yerimize geçtik. Yastık verdiler.
Bunlar şimdi bizim mi oluyor?
Ha, bunlar sana.
Bak bir tane Emirates'in kulaklığı var.
Yastık. Kulaklık.
Emirates.
Şöyle bir yorgan.
Ekrandan.
Canlı kamera. Şöyle mesela.
Arkayı çek.
Arkadan bakalım. Kuş bakışı. Bir de G T A'dan bakalım. G T A kamerasından.
Ama bu kötü.
Bu kötü. En iyi.
Oynadığı oyunlara bak. Şimdi yemeklerimiz geldi. Ben de şu şekil tavuk aldım.
Yemeklerimizi yedik. on üzerinden dokuz veriyorum.
Kesinlikle on üzerinden onu hak ediyor bu bir kere.
Susu bile güzel la.
bin beş yüz yetmiş bir. Osmanlı'dan kalması.
Ya git hocam ya. Uyuyamadık.
Biz bittik ya. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Hoca bizde özel bir mentalite var.
Bura ne şimdi?
Şimdi damga vuracaklar bize.
Ayıracaklar mı?
Yok bu sefer üstün üstün şeyiz. Üstünlük.
Ama
Erkeğiz, avantajlı pozisyon.
bir şey diyeyim mi?
Türküz, avantajlı pozisyon.
Burada çok ilgilenmiyorlar.
AliExpress'ten S D kart almış, uyarı veriyor.
Bunu üçüncü kez söyleyişi.
AliExpress'ten S D kart almış. İlk kez geldiğimiz için önce Immigration Counter'a gönderdiler. Smart gate'ler bize o işlemedi. Bakalım.
Şimdi geçişten geçtik. Orada bir tane muhafız bir abi vardı.
Her şeyi tek eliyle, her şeyi yok, her şeyi hallediyor.
Eliyle böyle her şeyi hallediyordu.
Her şeyi hallediyor. Hayran kaldım.
Biz o kadar sıra bekledik bekledik. Şöyle yaptı. Durun siz dedi.
Dedi bize sıranın hemen.
Eyvallah. Dursana hemşerim, manyak mısın ne?
Ülkeye girişte de en güzel yanlarından birisi size ücretsiz on gigabayt internet vermeleri.
Her ülke yapması lazım bence bunu.
İner inmez havaalanında bizi ne karşıladı? Şöyle bir bebek. Camaro.
Nereden gideceğiz?
Düz git düz. Ha, oğlum. Herkese Dubai'den selamlar. Şu anda Dubai Mall'ın önündeyiz.
Dubai'nin değil, dünyanın en büyük alışveriş merkezindeyiz.
Dünyanın en büyük binası da burada.
En büyük alışveriş merkezi de burada.
Kadraja sığmıyor kendisi.
En pahalı her şeyi burada zaten. En büyük her şeyi burada. En derin havuzu burada.
En en enler burada.
En burada ya. En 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 en.
Burada enlerin enini göreceğiz şimdi. Dubai Mall A V M'nin içindeyiz. İçeriye girişte kamerayla çekmedik. Çünkü içeride ne vardı Efe'nin korkulu rüyaları? Güvenlik ar-
En
Abiler, güvenlik abiler vardı.
Hareketleriyle her şeyi yok eden, <clears throat> her şeyi ayarlayan, her şeyi halleden
O yüzden video çekerek içeri girmedik. Ve ayete göre burada olmayan marka olmamış demektir.
yokmuş.
Ben senin ellerin olaydım, ben senin yüreğin olaydım. Beni bu cefaya. Ben senin ellerin olaydım, ben.
Ray-Ban Meta'ya girdik. Elimizde yok. Sadece Avrupa'da satılıyor dedi.
Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize
Adamlar alışveriş merkezinin içine buz paten yeri yapmış. Bizim Gebze Center'da da vardı bu ya. Bu değil de camlar çok temiz. Bak elimi koydum, kirlendi hemen.
Profesyoneller ya. Biz buraya gidersek rezil kepaze oluruz.
Yok.
üç yüz. üç yüz A E D kaç?
üç yüz yani yetmiş beş euro.
Ciddi misin ya? İnanmıyorum ya. Yok ya. Yani yetmiş beş şuraya şuraya girmek için mi istiyorlar? Bir dakika bakacağım. Ciddi misin ya?
yetmiş beş euroya girer misin?
Hayır hocam ya.
<laughs> Morali bozuldu. Ye- yetmiş sekiz euro.
seksen. Hocam gidelim biz işimize bakalım.
Yine matematiğim, matematiğim mükemmel benim ya. Şimdi Dubai Mall'da gezerken karşımıza çıkan marka. Ben bunun sırf İngiltere'de olduğunu düşünüyordum.
Sadece Londra'da var zannediyordum ben de şubesi.
Değil mi? Gymshark, gel hepsini deneyelim. Tamam. Bana diyorsun.
Aa gel yeni sezon. Bunu almayı düşünüyordum. Şu kırmızı siyah.
Aa, kırmızı siyah alacaktım. Çok iyi ya.
Hocam ye-, denemeli alacağız sonunda ya. Şunu bir deneyeyim.
İlk defa denemeli Gymshark deneyeceğiz.
Bunu deneyeceğim.
Ben Muscle, Muscle Fit alacağım.
Muscle Fit'lere bakalım sonra.
Hey.
Hello man. Uh, where are the muscle fit? Bence fena değil. Bu rengi yeni çıktı. Şöyle arkadan bakalım.
Bence gayet hoş. Almayı düşünüyordum zaten. Ancak denemeden almak hoş olmuyor. Gymshark'ta da sıkıntı bu. Bakalım Yiğit, Yiğit de denesin. Şöyle bir Dubai hatırası olarak alınabilir tabi.
Alınır mı? Alınmaz mı?
Yorumlara yazsınlar. Sırt var ya. Sırt var.
Yo, güzel güzel. Bu yeni sezon bu arada.
Bence güzel.
Gayet başarılı. Olmayan marka yok. Buna emin oldum. Gymshark varsa her türlü marka vardır burada. Şu şekilde yapmışlar. Ve burada bu düğmelere basarak ışıkları ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bu düğmeye basarak da yardım istiyorsunuz. Bu ne?
Bu ne?
Şimdi önümüzde çok random böyle yürüyoruz. Karşımıza herhangi bir şey çıkıyor. Akvaryum.
Hoca bu gerçek değil, bu ekran ya.
Şimdi ama bunları besliyorlar.
Etkileyici ha.
Etkileyici.
Bak bak.
Şef Burak Gurme. Efe ile beraber şu anda menüde yemek seçiyor Efe.
Aynen.
Ne seçiyoruz?
Kahvaltı yiyeceğiz ya.
Kahvaltı yiyelim.
Şöyle kahvaltısı var. İstanbul serpme kahvaltı diyor.
Şundan alacağız.
yüz elli.
Şu an kahvaltı geldi.
Ya C Z N Burak kalitesi ya.
Buranın e, hizmeti biraz yavaş gibi.
Yavaş ama kaliteli.
Yavaş ama kaliteli. Yes. Thank you.
Thank you.
Bu da
Oo, kıymalı börek falan var. Okey, okey, okey. Alright. Ateş altında bak.
melemen ve sucukla
Başlayalım o zaman kahvaltımıza.
başlayalım.
Şöyle bir simidini alıyorsun hocam. Menemenden.
Puanlamanı yap.
Ya şimdi öncelikle görünüş olarak menemen menemen değil.
<laughs> Şef Burak'ın kahvaltısını beğendik. Genel olarak güzel ve doyurucu. Ne kadar ödedin?
yüz yetmiş A E D. on A E D servis ücreti aldılar.
Evet, şimdi buradan arabaya doğru geçeceğiz. Arabadan da otele doğru. Dubai Mall bu şekildeydi.
yüzde onunu falan anca gezmişizdir.
Aynen, tam olarak gezmedik bile. Birkaç mağazaya baktık.
Buraya biraz daha fazla vakit ayırmak gerekiyor.
Evet. Şu anda Efehan selfie çekimi denemeleri yapıyor. Şimdi Kanal Otel'e geldik.
Heyecanlı araba yolculuğumuzdan sonra.
Yarım saat sürdü gelmemiz. Yürüyerek bir insan beş dakikada buraya gelebiliyor Dubai Mall'dan. Ama biz yarım saatte geldik. Otelimize giriş yapmış bulunmaktayız.
Odamıza gireceğiz.
Oda numaramız beş yüz on iki bu tarafta.
Aç kapıyı.
Aç kapıyı gardiyan. Böyle mi?
Yok kapıya.
Odaya giriş yapmış bulunmaktayız. Oo ya ne?
Hayır!
Gerçek mi bu?
Hayır! Havuzumuza geldik. Yes. Yes. True. İyiyim sen.
Şimdi Aura Pool'a geldik. Burası üç yüz altmış derece çevrili bir havuz ve manzara mükemmel. Şu şekil. Ve burada bizim masalar. Mükemmel bir manzara var. Efe, ne düşünüyorsun?
Mükemmel. Oraya boş ver, şurası çok güzel. Şöyle bir yüz seksen derece bir dönelim. Gel. Havuz ve ellinci kattayız şu anda. Dubai'nin her yerini görebiliyoruz buradan.
Evet.
Buraya doğru gidelim mi? Gözünü koyacağım.
Şu şekil. Tabii su buradan şöyle buraya akıyor.
Yukarı.
Ama ya.
Burada Efe'yi görüyoruz tek başına.
İçliğin ortasında, içliğin ortasında.
Mükemmel su. Şu deniz de güzel aslında. Baksana masmavi.
Harbi la.
Oralarda yüzdür ya.
Hmm, hocam lan.
Al biraz da sen çek.
Vücudun, vücudun dışında kalan bölümü üşütüyor, değil mi?
Nexus'u dönüyoruz, tamam mı? Geze geze.
Soğuk lan. Rüzgar esiyor.
Değil mi? Gel gel. Kenarlar sıcak mı? Fark yok.
Fark yok. Vücudun dışarıda kalan bölümü donuyor.
Evet.
Su ısıtmalı gene.
Evet, buraya doğru çek de. Bak sona kadar ben seni çekeyim. Sen beni çek. Sonra ben seni çekeyim. Öyle dönelim.
Haydi.
Normalde bugün hava açık olması gerekiyordu ama kapalı. Ve başka da güne de bilet kalmadı.
Yo, bugün kapalı.
Mecbur bugün almamız gerekiyordu. Normalde karşı tarafta Burj Khalifa gözüküyor buradan. Ama havanın kapalı olması sebebiyle.
Burj Khalifa şurada değil mi la?
Yok, orası ayrı bir şey.
Burada mı?
Aynen.
O zaman gözükseydi çok güzel olurdu ya.
Değil mi? Gözükmüyor. Burası ismi Palmiye Adası olarak geçiyor değil mi?
Hı hı.
Reis şüphelendi, reis anladı.
Reis.
<laughs>
<laughs> Abi şey ya. Artık şeyi aşmış. Seviyeyi aşmış. Ha, şu manzara da şey izliyor. TikTok izliyor. Yorum yok.
Oha, şurada yatlar var.
Burası Matrix. Matrix burası oğlum. Aynı evlerle şunları görüyor musun?
Bak şurada yatlar var. Dur lan.
Oo, bomboş gel.
Bu arka tarafında hiçbir şey yok. Oha, hiçliğin ortasına geldik. Çöl burası. Bir tek Efe var. Bak, buraya akşam girilmez. Buraya gelecekseniz gündüz gelin ya da sabah gelin. Ama öğleden sonra hava daha iyi oluyor. Önerimiz bu yönde. Aura'dayız. Havuzdan çıktık. Efe ile kokonatımızı söyledik. Tadım testi yap Efe.
Kokonat suyu içmeden havuzdan çıkamam.
Tadım testi yap. Sonra ben tadım testi yapacağım. İki tane kokonat.
on numara beş yıldız.
on üzerinden dokuz.
dokuz.
Bir puan neyden kırdın Efe Bey?
Bir puan Valle'den kırdım.
Oh vale, harbi vale çok kötü ya. Ben bunu şu şekilde ayırdım.
Tadım testi yap yiğit adam.
Bu yeniyor mu?
Ya bu beyaz kısım yeniyor.
Değil mi?
dokuz.
Bir puan nereden kırdınız Yiğit Bey?
Ale. Şimdi Aura'dan çıktık. Gel bir tuvaletlere gidelim mi?
Bana tuvalet.
Gayet başarılıydı. Hava soğuk diye ayrıldık. Yoksa biraz daha kalacaktık. Bugün hava kötüydü. Adam çok normal, anormal karşıladı buradan ayrılmamızı. Diyor daha iki saat var, nereye gidiyorsunuz? Dedik gideceğiz biz. Ve attığı hikayeyi onuncu kez izlerken yakalandı.
Yo, yüz kez izleyeceğim daha. Yüz yüz.
Bak burada şey bir salonu var.
Bir şey
Gayet güzel.
Sen biraz...
Arabayı valeye bırakmıştık. Şu anda arabamız geliyor. O bir Camaro. Ya thank you.
İşimiz bitti ya.
Vallahi valeye bırakalım dedik. O kadar uğraşmayız dedik. Otopark beklemeyiz dedik. Tam tamına elli bir dakika yirmi altı kilometre. Pardon, görmedim.
Yalan konuşma, yalan konuşma. İnsanlara yol vermiyor. İnsanlara yol vermiyor.
Nereye gidiyoruz?
Safari'ye gidiyoruz. Çöllere gidiyoruz, çöllere.
Da çölün ortasındayız.
Neredeyiz? Bak geliyor.
Gel. Yes. Fine. Good day. Tekme atmaz değil mi? Giriş yapıyoruz. Ya agresif efendim. Kıracak külah. <laughs>